Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüler ve Instagram paylaşımları getirdim. Sevilen oyuncumuzun bugünkü muhteşem paylaşımları, e, yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Sevilen oyuncumuza gelen muhteşem gül buketlerini Instagram sayfasından paylaşan Aybüke Pusat'tan yepyeni story paylaşımlarını sizler için bir araya topladım, bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Sevilen oyuncumuza özel günde e, çiçekler gönderen e, muhteşem e, çiçekleriyle e, yepyeni karelerini Instagram sayfasından paylaşan güzel oyuncumuzdan yepyeni kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Aybüke Pusat'tan yepyeni Instagram paylaşımlarının devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.